Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir Akinta'nın gece moduyla karşınızdayım. Bugün birazcık ne olacağını bilmediğim bir şekilde oyuna girdik. Yani öleceğiz mi, kalacağız mı artık? Kanka ne yapıyorsun? Belini kırarsın, yapma öyle. Ne yapıyordu? Şöyle. Onu atlarken HS yedim ya. Oyuna başlamasam mı acaba? Oyunun başlangıcında HS yiyorum. Kanka sen belini kıracaksın ha. Ha maşallah, ha maşallah. Lan adama bak ya. Helal lan sana. İşte böyle atik olun arkadaşlar. Şimdi ben bu adamla nasıl savaşayım? Şuna bakar mısın? Şu yaptığı hareketlere bak. Nasıl savaşayım lan ben bununla? <laughs> Giderken de bir tane vurayım. Evet. Nereye atlayalım? Sentral atlayalım. Sentral bizi bekler. Şu ayın, şu bulutların gidişine bakar mısın? Yani kağıttan koymamışlar yani. Hani bulutlar kağıt değil. Anlatabildim mi? Evet. Gelen var mı? 2 gördüm. Başka? Oo, 2, 3, 4, 5, 6 kişiler. 7. Çok iyi. Ben şuraya ineyim abi. Çakıl aşağı doğru kardeş. Onun adam geldi abi. Ay. Kanka ne yapıyorsun? Dur. Mermi yok. Can da yok. Canımız var. Altta mısın lan? Çok iyisin. Buraya sanırım sadece şey geldiler. Aynen. Şöyle bir temizlik yapıp karşı oynamam lazım. Enerjimiz var mı? Bir enerjimizi içelim. Kör olduk. Dua etmem lazım. Aha. Ne yapıyorsun lan? Ya o bot ölmemek için yemin etti. Yemin etti bot. Karşı vardı.
Lan bir dur. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz sizlerin bu destekleri sayenizde daha iyi videolar ve kanalın büyümesini, gidişatını çok iyi etkiliyorsunuz. Şimdiden kanala şu anda abone olan kim varsa teşekkür ederim. Aa M24 sonra alacağım. Hop büyük bina.
İşaretime bakın.
Lan bir bombamla değil. Çok iyi. Oyna. Helal lan. Helal lan Emre. İşte benim de bombam olsaydı onu da yapacaktım. Bombam yoktu benim. Ama bombardıman var, oraya girmem ölürüm çünkü ben biliyorum, kendim biliyorum. Peki arabam var. Peki şu evlere girsek. Aa arkamdan araba geliyor.
Yaralarımızı saralım.
Ne oluyor lan? Ay milisaniyeme. Aha adam gördüm.
İşaretime bak.
Lan nereye gittin?
İşaretime bakın.
Lan sağda adam vardı. Alo.
İşaretime bak.
Aman. Kanka sen. Kanka sen öldün. Bombam yok mu lan benim? Ah lan. Geri çekil. Emre geri çekil.
Düşman konumu bulundu.
İşaretime bakın.
Çünkü sağında da adam var onun.
敵の車両確認。
Hemen ilgileneceğim.
İşaretime bak.
Hemen ilgileneceğim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
O zaman Dravay zamanı. Ay eğimin. Çok iyisin. Ne söyledin kankam? Kalkan mı? Çok iyisin.
İşaretime bakın.
O ne o? Oyunun böyle güzel hediyeleri oluyor arkadaşlar. 7.61. Tamam, çok iyi.
Gidelim.
Gidemiyorum. Ha, gidiyorum. Devam et, geliyor. Groza boş. 6 şunu tak. Tamam. Evet. Benden iyi araba kullanan yoktur, emin olabilirsiniz ya. O ne oğlum, eğer sıktın diyor.
No. No.
Benim arabam nerede lan?
No. İşaretime bakın.
Bunların tepesine çıkmadan hiçbir şey yapamam. Onunu öyleydim.
Kanka ebesin nikahına çıkıyorum. Buradan mı çıkamıyorsun? Çok iyisin ya. Ulan ben çıkayım diyen de bizimkiler öldü ya. Aha. Yat lan aşağı. Solda onun takımı varsa beni ısırırlar bu arada.
敵の位置を確認して。 Düşman konumu bulundu.
Çok iyisiniz. Aa, tepe avantajı var adamın işte. İşte bu kötü oldu. Buradan çıkamıyor mu lan? Aha.
敵の位置を確認。
Tut şunu kanka.
私のマークを確認して。
Öbürleri nerede? Bunu. Araba falan yok mu lan burada? Ah lan araba olsaydı çok güzel olurdu. Oyun abi, yapacak bir şey yok. Bir yerde yatıyorsa öldüm bu arada. Yapma. Çok iyi bu da. Alan geliyor. Çok iyisin. Ama kanka öldün. Oğlum ben bunu vurmadım mı? Çok iyisin. Ben yapıyorum bu sporu ya. <laughs> Güzel de güzel. Easy.